Hadi başlayalım o zaman. Hadi kisi seni görelim. Dikkat et Sans. Kolay bir hamle değildi. Ah. Sans. Sanırım o çok güçlü. Tek vuruşta bizi bile indirebilir. Yani dikkat et. Sans, dikkat et. O ikisi mi demişlerdi buna? Parçalanmış bir ikisi oldu. Hey seni uzun şey. Gel bakalım. Sans, dikkat et. Bu da neydi? Hadi hadi hadi. Sans, dikkat et. Hey. Bunlar çok güçlü yaratıklar. Ama nedense ruhlarını almamız için sanki hiçbir güç kullanmadılar. Doğru söylüyorsun. Benim istediğim her şey olur da ondan. Kaybettiğiniz bir savaşa hoş geldiniz beyler. Düzelteyim. Sanırım kemiğine biraz ihtiyaç var ha. Sans, dikkat et. Error. Yanlış bir atak yapma bir daha. Tamam mı? Özür dilerim efendim. Sans, dikkat et. Dostum. Dostum dikkat et. Sans, dikkat et. Sans, dikkat et. Ah, sıkılmayın. Sans, dikkat et. Ah, Sans, bana yapmayacaktınız. Şimdi ölüme kadar bizimlesiniz. Hı? Neler oluyor? Ne yaptın? Arkadaşına ne olacağını biliyor musun? Ömür boyu onu ölünmesini mi istiyorsun? İlk ya teslim ol ya da kaybet. Çünkü sizi öldürecek hala elinde bir şey var. Gel bakalım. Aa! Hey İlk, iyi misin? Dostum, artık kaybettik. Sana kim kaybettik der ki? Oyun şimdi başlıyor.
Bu zor olacak Sans. Hadi uyanmalısın. Onu hala yenebiliriz. Dream Sans. Haklısın. Seni hala yenebiliriz. Gücün sadece bize işlemez ki. Bu da işler. Her şeyi Sans'a fırlatacak. Dikkatli olmalıyız. Ben buradayken hiçbir şey olmayacak. Sans, sen git. Sans'ı ışınladığım kadar ışınladım. İlk, iyi misin? İlk. İlk, aa, İlk iyi misin? Ah, dostum, yardım çağırmam gerekiyor. Öleceksiniz. Ah, ben ne güne duruyorum. Ah, sizi yok edeceğim. Ah, ah. Dostum, buna izin veremem. Ah. <laughs> Bunlar sadece beni huylandırıyor dostum. Beni yok edeceğini mi sanıyorsun sen? Ben ölümsüzlerin efendisiyim. Efendisi. Sen gücü bu mu sanıyordun? Ya ne sanıyorduk ha? Seni yok edecek kadar gücümüz var dostum. Şimdi ne yapacaksın? Hayır. Hiçbir gücünüz yok. Hepsi var. Aa, yok. Size hiçbir gücünüz yok dedim. Yok. Yok yok yok. Onu yok etmek için enerji topu lazım. Herkesin gücü lazım. Sans da lazım. Sans'ı biri çağırmalı. Sans gelmelisin. Zevkle. Top oluştu. Şimdi sonun geldi işte. Hadi, hadi.
Dostum. İyi misin? İyiyim. Sadece benim durmasanız iyi olur. Aslında üzgünüm. Sanırım iyisin. Hepiniz buradaysanız Papyrus'u nasıl kurtaracağız? Aa, büyük paneli kullanmışsınız. Sıra bizde o zaman. Sıramızı size kullandırmayacağız ya Sans. Aa, bu sefer sizi yenebilirim ama. Bunu nasıl yapabilirsin ki Sans? Nasıl yapacaksın? Dünyayı kullanacağım. Hey, Papyrus. Papyrus. Benim bir işim var, hemen gelirim. O işin ne sen aptal? O işim de şu baba. O işim de bu. Ne Sanso? Evet ne? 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 O hızlı döndün. Evet haklısın. Ama bu sefer kaskandırmayacağız. Hoş geldin Papyrus. Finale yetişmene sevindim. Papyrus? Ne oluyor ya? Cevil beni kurtardı. Hain Cevil. Seni de öldüreceğiz. Soykırımlarını bitireceğiz. Nedir bizi durduracak şey ya çocuk? Ne? Zamanla oynadınız. Dünyayı karıştırdınız. O yüzden sizi ve bu dünyayı yok edip alt üst edeceğim. Çocuk, bunu sadece Error Sans'ı ben yapabilirim. Uydurma. Bu sefer çizelge kalmayacak. Sans, dur yapma. Hayır yapma, yapma, yapma. Durdursun biri şunu. Hey çocuk yapma. Sakın yapma onu. Sans, dur. Sans. Hayır yapma. Dur. Sans, dur. Peki bunu aktif etmek için kimin ruhunu kullanacaksın? Kendinin, başka kimin çocuk? Yapma çocuk. Kim demiş benim ruhumu kullanacağımı? Senin ruhunu kullanırım.
Ne?
Yangın ateşlerin içindesin Error. Kaybettiğini sen de biliyorsun. Kaybetmek sadece sana mahsus sanmıştım. Ama bana da mahsusmuş. Seninle işim bitti artık. Sonuçta ben kazandım. Ben ait olduğum dünyaya giriyorum. Sense burada kapalı kalacaksın. Hayır İnk. İnk. Ne yaptın sen? Hayır. İntikam almak istiyor musun? Sen de kimsin? Sana tek bir soru sordum. İntikam almak istiyor musun? Evet ama ruhum yok ki artık. Ruhun... Şundan bahsediyorsun. Şu küçük parça. Dostum, onu sen nereden buldun? Hadi tüm dünyadan bir intikam alalım Sans. Hadi. Bu senin olsun dostum. Senin olsun. Hadi. Sen kimsin? Bunu yakında öğreneceksin. Hadi. Zamanı geldi. Zamanı geldi. İşte bu yüzden evrenler çok önemlidir çocuk. Kazanan da bizdik o yüzden. Harikaydı. Neyse sonra görüşürüz Sans. Sonra görüşürüz. Ha, neyse Sans, hadi sonra görüşürüz. Tamam dostum, sonra görüşürüz. Ah, bugün de ne sıkıcıydı ama. Dostum değil mi? Kaybedeceğin gün çok eğlenceli olacak. Ha, eğlenceyi tatsın. Artık bitti. He, bitti. Geri döneceğim. Ha, bence dönsün. Neyse. Benim gitmem lazım. Birinci sezon sonu.